Merhabalar. Haberbudur T V ekranlarında Üç Ayrı Telden programıyla sizlerle bu hafta konuklarımla beraber kadına şiddet konusunu tartışacağız. Sağımda Gökhan Adaş, solumda İzzet arkadaşımla bu konuyu işleyelim. Buyurun sizden başlayalım İzzet Bey.
Şimdi e, kadına şiddet tabii çok geniş kapsamlı e, bir konu olduğuna ben inanıyorum. İnsanın insana saygı göstermediği bir toplumda e, kadına şiddeti de açıkçası ben normal karşılıyorum. E, burada aslına bakarsanız eğitim durumu, eğitim seviyesi, kültürel faktörlerin falan ben hiç bunların önemli olduğunu, işte televizyona çıkan o e, aile uzmanlarının falan bunların söylediklerini hiç ben itibar etmiyorum, inanmıyorum. Kadına şiddet konusu çok basit. Kadına şiddet uygulayan bir kere adam değildir her şeyden önce. Yani neyini tartışıyoruz? İşte eğitim seviyesi, kültürel farklılıklar. İnsan olmanın bir gereğidir kadına şiddet uygulamamak zaten. Yani bunun felsefesi, eğitim seviyesi, eğitim durumu olmamalıdır. Bugün insan insana saygı göstermiyor bu toplumda. İşte e, bunun getirisi olarak da kadına şiddeti zaten görebiliyoruz. Kadına neden şiddet uygulanır ki? İstemiyorsan boşanırsın, ayrılırsın, uzak durursun. Ama bizim toplumumuzda ne var? Ya benimsin ya kara toprağın mantığı. Allah aşkına böyle bir mantık olabilir mi? Bizim toplumumuzdaki aile yapısı maalesef ki çok geri kalmış bir aile yapısıdır. Bunun değişmesi için de öncelikle insanın insana saygı göstermesi, saygı duyması gerekmektedir. Ben böyle düşünüyorum.
Şimdi bu konu gerçekten e, çok yönlü işlenmesi gereken konu. Ama e, son yıllarda, son e, üç veya beş yılda e, kadına şiddetin e, artan bir şekilde e, oluştuğunu görüyoruz. Bu konuda siz ne diyeceksiniz Gökhan Bey?
Çok doğru. Ee, İzzet arkadaşımızın dediğine hemen hemen hepsine katılıyorum. Eğitim durumuyla hiçbir alakası yok. Şey derler, cahil insan kadına şiddet uygular. Öyle bir şey yok. Ee, nice e, çok doğru.
Ya adam mühendis eşeğe, affedersiniz, eşeğe tecavüz ediyor. Yani bunun eğitim seviyesiyle bilmem neyle ne alakası var?
Hiçbir alakası yok. Aile ahlakıyla, örf ve gelenekleriyle Kur'an ahlakını benimsemiş bir insan zaten konuşmasıyla da efendidir.
Evet.
Hanımına sahip çıkışıyla da efendidir. Diğer kadınlara şiddet uygulamamasıyla da efendidir. Yani bunu dediğim gibi herhangi bir şekilde eğitim durumuyla vesaire hiçbir ilgisi yok. Biraz da bunu nasıl düzeltebiliriz konusunda biraz iş yasalara düşüyor. Şimdi en basiti, kadına şiddet uygulayan bir adamı görüyorsunuz, müdahale ediyorsunuz. Adam sizden şikayetçi oluyor, mahkemeye çıkıyorsunuz. Niye? Adam kadını dövdü diye, adamı dövdünüz diye. E şimdi böyle olunca Bazı insanlar daha çok cesaretleniyor. Kadına şiddet uygulanınca engel olur. Olamazsın çünkü yasa kadına şiddet uygulayandan yana çıkıyor. Burada Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı mı devreye girer? Ne halt olursa olsun artık yasalarla da bir şeylerin yapılması lazım. Önce yasalarla engelleyeceksin. Sonra artık bunun e, psikoloji durumuna ilgi, şey, e, ilgilendirirsin. Başka durumunla mı ilgilenirsin bilmiyorum. İlk önce yasalarla bunu yapmamız gereken, ilk öncelik yasalarla bunu düzeltmemiz gerekiyor. Daha sonra artık e, ahlaki boyutunu, örf ve adetini o zaman yeniden ve artık kamu spotlarıyla mı yaparız? Bilmiyorum. Bunu e, oradaki görevliler e, işleri neyse yapsınlar onları. Onlara bırakacağız. Ama ilk önce yasalarla bunu çok net belirlememiz gerekiyor.
Bir kere şöyle, buyurun, buyurun.
Şimdi ben isterseniz İzzet Bey şunu da söyleyeyim. Aslında kadın anadır, bizi doğuran.
Anadır.
Biz nasıl onu kutsallamışsak, yani ona nasıl bakıyorsak, kadın anaysa yine kadın herkesin anasıdır. Burada e, anlatmak istediğim, el kaldırdığın nihayet senin çocuğun anası. E, burada tabii e, bunu e, birçok yönüyle eleştiriyoruz ama e, biraz da e, görsel medyayla ya da e, yine halkın bilinçlendirilmesi için e, bir takım e, yayın basınla, hatta e, toplum içerisinde tiyatroyla ya da e, bir takım konferanslarla bunları halkı bilinç, bilinçlendirmek lazım. Tabii bizim her bölgemiz kendine ait bir kültürü var. Doğuda ayrı, batıda ayrı, güneyde ayrı, kuzeyde ayrı. Şimdi bunları e, bunları tamamen e, aynı şeye sokmak mümkün değil. Çünkü doğuda tam bir e, ataerkil yapı ve e, bir e, ağalık sistemi var.
Ağalık sistemi, evet.
Burada tabii e, kadın biraz daha geri planda atılmış.
Kadın ikinci sınıf kalıyor orada.
<coughs> Pardon. Dolayısıyla e, bizim e, bu konuda e, bölgesel olarak ele alıp her bölgede yoğun bir çalışma yapmamız lazım.
Ayrı ayrı.
Yani burada ben bunu e, savunuyorum.
Bedrettin Bey.
Buyurun.
Bedrettin Bey, bu ülkede şerefsiz babalar, utanmaz imamlar ve sapık kocalar var.
Aynen öyle.
Babası on bir yaşındaki kızını elli yaşındaki sapık kocayla evlendirirken utanmaz bir imam da gidiyor onların imam nikahını kıyıyor. Böyle bir toplumda kadına tabii ki şiddet, taciz, her türlü iğrençlik bu toplumda yapılıyor.
Evet, evet.
Bu toplumda kadınlar taciz edilirken devlet sessiz kalıyor.
Evet, ondan bahsettim ben de zaten.
Ben şimdi bir kere burada ben topu devlete atıyorum. Neden atıyorum?
Çok doğru.
Burada insan insana zaten saygı duymuyor bu toplumda. Kadın taciz ediliyor. Her türlü hakarete uğruyor. Her türlü şiddete uğruyor. Ama e, devlet her zaman kocadan yana, e, erkek olan eşten yana. Devlet o kocayı alacak, o kadının elli metre değil, beş kilometre, elli kilometre yakınına bir daha sokmayacak. Adam gitti girdi mi? Devlet bunun hesabını soracak.
Bir sürü
Devlet kendi vatandaşına sahip çıkacak.
bir sürü örneği var. Boşanma davasından sonra çıkışta adliyede karısını bıçaklıyor.
Yani bilmiyorum devletin ne kadar çok
O var ya, o adam değildir. O ya çok affedersiniz de ya ben onu insan olarak bile görmüyorum. Yani şerefsiz demek bile değil.
şerefsizin önde gideni.
Yani şimdi şerefsize hakaret olur biliyor musunuz kadına şiddet uygulayan?
Hakaret olur. Çok doğru.
Ya bir insana, insan insana şiddet uygular mı ya?
Çok doğru. Ahlakı bozuklar.
Sen bir çocuğunun gözü önünde, senin çocuğunun anası ya bu. Sen onu gidiyorsun, dövüyorsun, utanmadan bir de adamım diye sokaklarda dolaşıyorsun. Kusura bakma ama sen adam falan değilsin. Adamlığın cinsiyeti minsiyeti yok. Bazı kadınlar var, o kendini e, karısını dövüp adamım diye sokaklarda dolaşanlardan daha adamdır. Bu toplum maalesef böyle bir toplum haline geldi. Öncelikle bu toplumda işte e, aman yuvam yıkılmasın, aman çocuğum babasız kalmasın mantığından bir kere sıyrılsın.
Evet, ondan sıyrılacak.
Bundan artık sıyrılın. Hayat devam ediyor. İnsanlar dünyaya bir kez geliyor ve ilk boşanan çift de siz değilsiniz. Lütfen göz yummayın. Siz göz yumdukça ne oluyor? Kadına şiddet bu toplumda artıyor. O kadar geniş çaplı bir konu ki Allah aşkına şu televizyona bilmem aile uzmanları, kadın uzmanları çıkmasın. Bunun eğitim seviyesiyle alakası yok. Az önce dedim, çok affedersiniz. Adam bilmem yüksek mühendis oluyor. Ata eşeğe tecavüz ediyor. Şimdi siz bunu hiçbir eğitim seviyesiyle açıklayamazsınız. Bu yani o insanın kendi artık psikolojik bulunduğu durumun verdiği bir hezeyandır.
Ahlaki değerleriyle alakalı.
Ahlaki değerdir. Yani lütfen Allah aşkına çıkartmayın ya bunları televizyona, programa. Bunlar zaten e, şiddeti körüklüyor. Yok eğitim seviyesi, yok bilmem ne seviyesi. Ya eğitimler karısını dövmüyor mu bu ülkede? Tabii ki şiddet uyguluyor. Onun için ben tekrar şunu söylemek istiyorum. Lütfen kadına el kaldırmayın. El kaldırdığınız anda adamlık sıfatından çıkın. Ben erkeğim diye de sokakta dolaşmayın.
Zaten el kaldıranlar adam olmadığı için bu söylediklerinin onlar için bir, bir kulağından giriyor, bir öbür kulağından çıkıyor. Yine başa döneceğim.
Ben devlet olsam var ya, ben devlet olsam
De- devlet devlet buna müdahale edecek. Şu önlemi aldık, bu önlemi, öyle bir şey yok. Yok saat taktım, bastım polis. Ya öyle bir şey yok. Cezası çok ağır olacak. Ya, kavga ediyorlar, karakola gidiyor. Adam karısını dövüyor. Karakolda barış, barış, hadi barışın bizi uğraştırmayın mantığı var.
zaten bizim, aynen çok haklısın, çok haklısın.
Bu çok saçma. Böyle bir şey yok.
Ya adam çok haklısın.
Böyle olursa kadınlar cinayetten ölmeye devam eder. Devlette bitiyor iş. O sorumluluk devlette. Devlet yapacak bir şeyler.
Ya zaten burada ben aile yapısını neden programın başında eleştirdim? Diyorsunuz ya, karakola gidiyorsunuz. Komiser ne yapıyor ya da işte oradaki rütbeli e, polis kimse, aman barışın. Ya sana ne kardeşim?
Sana ne?
Tamam, hani insanlar sokakta kavga eder. Hani gelin barışın, bu iş uzamazsın dersiniz.
Tabii.
Tatlıya bağlamak istersiniz. Ama bizde meşhur bir laf vardır. Aile karışılmaz. Yani e, kimse aile hakkında yorum e, yapma hakkına kimse sahip değildir. O yüzden herkes kendi işine baksın bu ülkede. Lütfen e, kadına şiddet uygulayan artık e, cinsiyeti neyse o insana gereken cezayı bu devlet versin.
Evet, dev- devlet devlet
Lütfen versin.
Şimdi ben de bu konuda şöyle bir e, teş- e, tespitim var.
e, yapacak.
Biraz sinirleniyorum bu konularda.
E, tabii, tabii haklısınız.
Yani
Aslında bu çok e, İyi bir konu. Yani bu konunun e, devamlı incelenmesi ve işlenmesi lazım.
İrdelenmesi gerekiyor.
Ancak e, ben şuna inanıyorum ki e, küçük yaşta hem kız çocuklarına hem erkek çocuklarına birbirlerine karşı olan değeri e, bildirmeleri lazım, eğitilmesi lazım. Ve e, o çocukların e, kendi aralarındaki diyaloglarını daima yapıcı, müsbet olması için uğraşılması lazım. Ailelerin de aile içerisinde çocuklarına ana e, ya da ana veya baba kızına ayrı, oğluna ayrı bir e, şey ilgi göstermemesi lazım. Onlara eşit davranması lazım.
Evet.
Eğer bunlar temelden alınırsa sorun kısmen olsun çözüleceğine inanıyorum ben.
Evet.
Ki bu haftada bizim süremiz e, kısaldı. E, programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta konuklarımla beraber yeniden sizlerle beraber olmak üzere Allah'a ısmarladık.